Yerel seçim elbette ki aday öncelikli bir seçim dönemi, seçim çalışması ama ülkemizde geldiğimiz noktada ne yazık ki genel siyaset havasında da değerlendirilebiliyor. Evet, doğru kabul edilebilecek yönleri de var. Yerelde gerçekleşen seçim sonuçları elbette ki bir sonraki seçimde genel siyasetin sonucunu da belirleyici önemli bir faktör olarak değerlendirilebilir. Ama bazen de yerel seçimde işte az önce söylediğim gibi Suat Nezir, Buca'nın tarafından da bilinen çok değerli bir isim. Ama o partiden, bu partiden, şu partiden mi olması gerektiği noktasında da hani sizin için söylemiyorum, genel olarak söylüyorum. Bunu yanlış anlaşılmasını istemem. Çoğu zaman bir tutucu tarafımız var, partici tarafımız var. Buca'da bunu kolaylıkla aşabiliyor mu Suat Nezir? Çünkü az önceki noktaya geleceğim. Evet, 2019 seçim sonuçlarına göre %49.60 Cumhuriyet Halk Partisi'nde sandıktan çıkan oy oranı, %44.20 Adalet ve Kalkınma Partisi'ne çıkan oy, akabinde de DSP Saadet şeklinde ilerliyor.
Şöyle söyleyeyim ben size.
Yani bu belki de şuraya da bağlanabilir. Bucalı seçmenler niçin İYİ Parti'ye ya da Suat Nezir'e oy vermeli?
Şöyle söyleyeyim. Bundan önce maalesef 20 yıldan beri iki kutba sıkıştırılmış bir Türkiye var. Genel siyasette ve yerel siyasette.
Hı hı.
Biz iki kutba sıkıştırılmış bir siyaset anlayışını yıktık. Buca için konuşuyorum. Artık üçüncü bir yol açtık. Buldozerleri soktuk, yolumuzu açtık, asfaltını yaptık. Sevgili Bucalılar buyurun gelin dedik. Size yeni bir yol, dümdüz bir yol, temiz, ferah, yeşillikler içerisinde rahat nefes alabileceğiniz bir yol. Ve şundan emin olabilirsiniz. Evet, bundan önce geçmiş dönemlerde bir yerel siyaseti de genel siyasetle bağdaştırılan bir ortamlarla karşı karşıya kalmıştık. Bu kesinlikle ben de size katılıyorum. Ama bu dönem öyle bir dönem değil.
Hı hı.
Bu dönem sokak şunu söylüyor. Ben partiye bakmayacağım. Ben araştıracağım, bakacağım, isme oy vereceğim diyor. Hizmet edecek insana oy vereceğim diyor. Geçmişteki yapılan tekrar tekrar hataların tekrar yapılmasını istemiyorum diyor. Bu A parti, B parti olarak değerlendirmiyorum. Belediyeyi yöneten kişi olarak değerlendiriyorum. Bana göre partinin kurumsal bayraklarında bir sorun yok. Orada bir problem varsa orada yöneticilere bakmak lazım. O yöneticiler o partinin tabanında, o partiye gönül vermiş insanlara ne kadar hitap ediyor, ne kadar hitap etmiyor. Böyle değerlendirmek lazım. Bu seçim öyle bir seçim. Bu seçim emin olun birçok farklı siyasi görüşten insanlar. Bakın farklı farklı bir tane iki tane partiden bahsetmiyorum. Farklı farklı siyasi partiye gönül vermiş. Gönül vermiş diyorum. Bakın oy vermiş değil. Oy vermek başka bir şey, gönül vermek farklı bir şey. Gönül vermiş insanların bugün çok farklı bir noktada olduğunu ben görebiliyorum. Ve bunlar bana geliyor. Bunlarla ben diyalog kuruyorum. Ve bunlar akın akın geliyor. Bunu kanıtı da yarın öbür gün seçim ofisimizi açtığımızda herkes görecek.
Herkes görecek. Bunu sahaya çıktığımızda, saha çalışmalarımızda herkes görecek. Geldiğinde gizli bir şekilde gelin. Yani siyaset iddia işi ise ben de bir iddia koyuyorum ortaya. Gelin orada bizim toplantılarımızdaki gelen arkadaşlara gizlice sorun. Siz daha önce hangi partiye oy vermiştiniz? Sorun.
Hı hı.
Orada göreceksiniz işte Buca'nın gerçek anlamda ne düşündüğünü, halkın ne düşündüğünü orada hep beraber göreceğiz. Ve ben bunu görüyorum. Ben bu iddiayı ortaya koyarken ben biraz önce <clears throat> Buca'da seçim alacağız diyorum. Bu seçimi alacağız demenin bir altyapısı var.
Evet.
Dedim ya akşam yattık, hiçbir şey yok, sabah kalktık seçim alacağız, böyle bir şey yok. Her şeyin bir temeli, her şeyin bir altyapısı var. Ben hayatım boyunca da realiteden şaşmadım. Gerçeklere baktım. Gerçekler neyse ona göre hareket ettim. Eğer benim orada hamle yapmam gerekiyorsa hiç tereddüt etmeden hamle yaptım. Eğer o konjektür benim oturmamı gerektirtiyorsa ben oturdum. Ben böyle bir insanım. Hiç hayal satmadım. Hayal kurdum ama hayal satmadım.
Satmadım.
Gerçekleri konuştum hep.